Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sanat videosu niyetine olan makyaj videolarını izliyoruz. Ay ne güzel yaptı siyah siyah. Ay ruja bayıldım. Ruj şahane. Ay çocuğun gözleri ne kadar güzel. <laughs> Aa, şahane yaptı. Gerçekten de resmen böyle manzara çizdi yani kadın suratına. Saçını falan da maviye boyadı böyle. Vay canına ya. Bu arada arkadaşlar spordan daha yeni geldim. O yüzden böyle bir sürü bir sürü su içmem lazım. Ama dudağımda ruj olduğu için kamış kullanıyorum. Kamışı da bırakınca şişenin içine giriyor. O yüzden parmağımı şişenin içine koyarak böyle çıkarmaya çalışıyorum. İğrenç bir insan değilim yani. Aa, Pamuk Prenses. <laughs> Bu arada arkadaşlar orijinal müziklerini koyamayacağım yine. I'm sorry. Ay çok güzel. Ay gözlerin güzelliği. Ne yapıyorsun rengarenk? Yapacak. Wow. Wow. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Vücudunu falan da boyamış. Şimdi anladım. Wow.
Wow diyorum arkadaşlar ya. Vücudunu falan da boyamış. Scooby-Doo karakterleri yapmış. Hani karakterleri ben açıkçası çok benzetemedim, bilmiyorum. Scooby-Doo'nun son filmini izlemedim ama hani benim bildiğim klasik çizgi filmdeki karakterler. Her neyse yani bence çok fazla benzememiş karakterler ama yani makyajını geçtim. Bir de yani vücudunu falan da boyamış böyle hani kıyafet niyetine. Wow, kaç saatler saatler harcamıştır acaba bunun için. <laughs> Çok şiker. <laughs> Playboy ya, böyle panik oldum bir anda hani. Şişi şişi. Ay saçları çok güzel kadının. Oo. Çok depresif, ergen görünümündesin. Wow. Şimdi çok daha güzel oldu. Of, rujun rengi. Ew. Bu insanlar böyle nasıl nasıl uğraşıyorlar ya bu makyajları şeyleri yapmak için gerçekten de. Yani şahsen ben YouTube'un en güzel makyaj yapan YouTuber olaraktan <laughs> ya bilmiyorum, gerçekten de yani çok ama çok zaman harcıyorlar. Bu kız bayağı meşhur ha. Aa, prenses. <laughs> Fuck 2020. Oh yeah. Bu adam da çok çok meşhur. Bu arada bütün TikTok'ta meşhur olan makyajcıları, makyajcı deniyor değil mi onlara? <laughs> Öğrendik bu arada hep beraber.
Aa, geçişler çok iyi. Çok güzel. Çok iyi ya. Su içmeye doyamıyorum ben bu arada. Kirpikler efsane. Aa. Wow, çok hoşuma gitti. Bu siyah beyaz olması gerçekten de çok ama çok güzel bir hava katmış yani makyaj kısmında. Şey çok güzel olur mesela, böyle suratın yarısı tamamen siyah beyaz makyaj. Bu diğer tarafı böyle renkli normal makyaj falan. Bakın bu videoları izleye izleye kendimi geliştiriyorum. Hayal gücümü geliştiriyorum. Makyaj kabiliyetlerimi <laughs> değil. Gene geldi benimki. Güzel. Değişik. Ne oldu bilmiyorum ama güzel. Sen çok küçüksün be makyaj yapmak için. Bilmiyorum ya da çok küçük gözüküyor. <laughs> Okay. Ya, ay saçlarını çok beğendim. Böyle önlerin sarı olması çok güzel olmuş. Wow. Meleklerle dolu bir surat. Ha, bu meşhur olan Charlie bilmem ne diye bir TikToker kadın. Ay, bu da çok güzel. Bu kadın resmen suratına manzara çizdi ya.
Beğenmedim onu. Aa, Incredibles! <laughs> Wow, çok iyi ya. Çok cici. O kirpikler nedir ya? Çok rahatsız bir şey olsa gerek herhalde. Harley Quinn. Klasik Harley Quinn'siz bir makyaj videomuz olmayacak arkadaşlar. Oo, çok güzel olmuş yalnız. Bu da şeker. Değişik. Incredible'daki şey yapacak, çocuğu yapacak. Kötü karakteri. Tam on... Cidden resmen sanat çalışması gibi suratlarına makyaj yapmışlar. Manzara yapmışlar, farklı karakterleri yapmışlar. Böyle çiçekler, böcekler, kelebekler <laughs> yapmışlar falan. Çok ama çok beğendim. Gerçekten de çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.